Aa, şöyle güzel A D bir char lazım ya. Allah, bir Jax daha oynayabiliriz sanki ya. Veya K'Sante falan mı? Blind Jax da hiç sevmiyorum ya. Aa, Renekton niye oynamadık? Renek Gerçi işte şu bizim mid salağı A D carry alsaydı ben yine top'ta tanka ilerleyebilirdim ama Jax aldık, kodu atacaklar şimdi yine değil mi bir anda? Ryze top değildir inş. Güzel Renekton gene. Ryze'dansa Renekton'u tercih ederim top'ta şu an. Eh, second wind ya. Bence chatim. Allah, şuradan bir de böyle flat health mi alsam lan? Hadi lan gel bir de ben böyle yapayım ya. Flat health'i de çekeyim böyle babalar gibi. Değil mi? Efendim abisi. Ha, öldü öldü. <laughs> Brom ne oldu ya öyle? E Karim. At gibi kişnedik kanka. Sonra götünü dişledik takımla. Renekton nerede? Lane'e önceden vurup hemen Grasp ve stacklerimi alıp Renekton'u birazcık abuse yapmamız lazım. Hı hı. Bir tane daha. Süper. Ya last hit yapsam da aslında şu an burada pek bir şey değişeceğini düşünmüyorum ya. Zaten pushladık sayılır. Ya gene okey oldu. Yine wave'i biraz daha burada alacağım. Onu yemesem harika bir hayat beni bekliyordu. Base atacağım da ondan yapıyorum chatim. Aslında atmaya da bilirim ha. Ne olur ki base atmasak? W'suna şey basamazsak ölürüz ama onu da söyleyeyim sana. Anasına kadar gittim lan, gördün mü? Ivern burada olsa öldü adam ya. Bak. Tane Ruby kristal. Ha, o da yedi lan hiti. Tamam. Tutacağız bu arada burada wave'i. Tutacağız tutacağız. Bir şey olmaz bence ya. Eh! Çok ufak da olsa bir galibiyet deriz mesela. Wave'imiz yine fena pozisyonda değil chatim. Tamam, bomb plating'ini de aldık. Okay.
An ally has been slain.
Losing my head now. Bomb plating'i nasıl alırız ya bundan? Mesela. Çok iyi. Çok güzel. Koyayım, ne oluyor? Aklım gitti ya. <laughs> Plate'e alamama ihtimaline karşı attım bu arada. Ne olur ne olmaz moruk. E'yi tek attı bu arada, rahatız. Aha, ne yapıyorsun lan sen, amına koydum eşeği. Tamam, büyük minyon da verecek. Burada bence bizim freeze'i almamız lazım çetim. Adam base atıyor zaten. Push, hiç push'a gerek yok. Hiç full. Dipte last hit moruk. Çok güzel öne geçtik. Bir nehre inip bir erik merik şekli yapayım ya. Var mı yok mu? Varmış. Direkt kaçacağız. Direkt kaçacağız. Hata yaptı çocuk. Ultiyi basıp W'ya atsa biraz daha bana lane'de vurmuş olacaktı ama. Hiç damage yemeyeceğim ya adamın ultisi açıkken chatim. Parayı harcamam lazım ya. Öldü öldü. Aa, Ryze mı geliyor lan bize? Ryze S S falan diyor. Yok değil. Denesek mi? Aç gözlülük yapıp o plate'i denesek mi? Denememek lazım da. Boş ya, boş bir hareket yani şu an. Sal sal aynı. Şöyle bir keyif sigara ettesi yakıp dalgamıza bakalım. Ben bunu var ya tek tutarım ha. Hayırdır kanka sen amına koyayım öyle. Oyna oyna oyna, bunu oyna, bunu oyna, bunu oyna. Aa, gidecekler. N T. Şeyi yavaş yavaş alacağım.
Geldim geldim ya. Kaçma kanka kaçma. Nereye gitti lan bu herif? Bu adam nereye gitti lan? Bari her yer wardlu kanka şu an. Aa bu ne yaptı lan? Oo, intikes. Sağ ol kanka. Oyunun anası için. Bence direkt ya şu an. Hiç baymadan. Tamam ben gideceğim ona da. Midi vermeyelim, midi vermeyelim. Var mı öyle bir şansımız? O vermeyelim. Boş teleport ya. Adam her türlü alacak beni. Adam var ya beni bile kesebilir mi? Ryze'da olması lazım benim bir gözümün de. Ryze ulti atabilir. Kanka çok güzel yerden geldi. Ha bu kim? Güzel. Abartma. Onun flash'ı yok lan, Cassio. Devam mı diyorsun sen? Hecarim'in hala ultisi var ama haberin olsun. Çıkalım kanka, Zeri gelmiyor. Cassio. Kas, Care. Ryze. Anlamıyor ki kanka. Ben buradan ben... Ben... Ooo! Baba siz kimsiniz koyayım ya. Her şeyi görüyorum. Adam kimse bilmiyor kanka. Görmüyor hiçbir şeyi ya. Çok special bir özürlüsünüz brom ya. Drake çıkıyor. Cassio'nun da teleportu var. Aleykümselam babagım. Şu an bir tık oturdu çar. Baronu vermeyelim. Gerçi çok da hızlı gözükmüyor heriflerin baronu ama. Almıyorlardır herhalde ya. Orada değil yani. Ben riski alıyorum. Çok büyük risk aldım şu an. Abi çok iyi oynuyorum ya. Baronu biz mi yapsak?
Flash'ı var ki bunun bence. Hayır hayır tam tam makara yaptım. Cassio, ben Cassio'nun boost olduğunu düşünüyorum. Hepsi. Geldim geldim. Geldim bu kadar ama burası. Kai'Sa A D carry varken side lane'de bir ekstra dikkat etmek lazım ya chatim. Gerçi şu an bir ve iki de yapabilirim. Kai'Sa çünkü daha şu, şuradan falan uçabiliyor. Sıkıntı yani. Ama öyle şeylere gerek yok arkadaşlar. Benim push'umla oynamanız lazım da. Kafanız bu kadara basıyorsa benim yapabileceğim bir şey yok maalesef. Kuleyi alabilir miyim ya acaba? Ward'um yok. Hadi, hadi lan, hadi lan. Oynarsın lan, oynarsın. Çok iyi. Hadi lan. Aa, N T, N T, N T. yedi yüz gold'u koyduk cebimize. Board jump'ım yoktu ya. So sad. Öldü. Sen çık, sen çık kanka, çık kanka. Birileri geliyor değil mi? Devam, devam. Oh. Ben base'i koydum. Prepare Drake. Tamam ya, Sterak şeyiz yani. Sterak G A'yı. Bunlarda altı tane mi şey var kanka? Bu ne? Drake'i alalım. Beş tuşum bazen basmıyor. Baba makrodaki koydu bu arada midde durarak. Geliyorum. Bana bırak şunları. Benim Zerimci ulti mi bastı? Zerimci ulti basmadı değil mi? Var yok mu ya ayrı? Aha. Tekle şunu. Süper süper süper. Yapıştır. Biz alalım biz alalım. Aa ne oluyor ne oluyor ne yapıyorsunuz siz? Karşı tutar onu ya. Herhalde o kadar da ezik değildir herhalde.
Oy Cassio, yoksa sen o kadar mı eziksin kanka? Oy o kadar eziksin. Vay be. O kadar ezik olacağını tahmin etmemiştim kankacığım, sorry. Ha, bu kadar da olmaz derken ha bir yenisini getirdin ya bana. Ha, gerçekten helal olsun bro. G edelim ya, Shojin alalım. Shojin'i de bir alsam var ya. Cassio teleport var mı kanka? Cassio teleport var mı kanka? Sana güvendim ama. Meğersem bu çocuğuymuşsun da haberimiz yokmuş Cassio. Yalnız bu oyun burada biter. Geldim, geldim, geldim. Flash yok, flash yok, flash yok. Yürü midden, yürü midden. Cassio sen tutabilir misin orayı? Al o kuleyi. Ne olursa olsun al o kuleyi. Oyun açılmaz. Bence çıkalım ya, ne diyorsunuz? Satıp Zhonya alacaktım da. Ha, ölürseniz bana ayıp edersiniz. Söyleyeyim size. Gerek yoktu ya. Vallahi gerek yoktu Belhanda. Al al. Full build'im ben. Gidemez miyiz ya? Ivern'sız zor ya. Ivern'sız zor ya burası. Bunu kovalasana Cassio. Ben yakalarım onu. Hadi kanka, yok mu sende bir şeyler? Neye öldünüz abi siz? Ne yapıyorsunuz guys? Abi yapmasanıza şunu. Boyun var ya, en az bir on dakikası daha var. Çok late game'de de Jax useless oluyor kanka ya. Var ya biz hala oynarız ya buraya bence. We can fight. We can fight still.
Bitir bitir midden bitir kanka. Böyle bir solo carry'i var ya, yani her yerde de izleyemezsiniz chatim, uyandırayım sizi. Daisy tanklasa falan. Yaparım geliyor da bence yine de biter gibi ya. Daisy'yi öldürtme kanka, Daisy'yi öldürtme. Tamam çıkalım. Tamam. Ya bence biter ya hala. Biter harbiden biter bence. Bitir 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 bitir. Çok iyi. Oh! Fatih abim hoş geldin. Hani şöyle bir carry yok kanka. Haberiniz olsun yani. Son zamanların en iyi solo carry'si deriz mesela. Ya her bütün bence honorlarım benim, benim almam lazım ya. elli k damage atmışım Jax'la bak. elli k. Bir tane daha verin kanka. Bir tane ya. Dört tane abi. Şuna hakkım dört tane honor yani kanka. Harbi dört tane. Özgür burada mısın abisi? Özgür burada mısın abisi? Şunları thumbnail'a koymayı unutma. O çocuğu Casio vermez kanka. Hem götünü taşıdık hem adam şeyi vermiyor, görüyor musun? Casio vermemiş. Yok Casio vermiş kanka. Kıskanç A D carry vermemiş. Oyunu o değil de ben taşıdım diye adam kıskandı. Ben bir V C geliyorum ki. Ya abi ikidir su almaya gidiyorum. Suyu almadan geri geliyorum birader. Yalnız ne Jax'tı be, tadı damağımızda kalmadı mı be oğlum cidden ha?